Oto'da Herşey kanalına selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda inceleyeceğimiz aracımız Honda C R V. Arkadaşlar aracımızın liste fiyatı dört yüz seksen sekiz bin üç yüz T L. Aracımızın motoru bir beş i V TEC. Bu i V TEC motor bize yüz doksan üç beygir bir güç sağlıyor ve bu yüz doksan üç beygir motorun sıfır yüzü on saniye. Yakıt tüketimi sekiz nokta altı litre şehir içi, altı nokta iki litre de şehir dışı, ortalama yedi nokta bir litrelik bir yakıt tüketimimiz var arkadaşlar. Jantlarımız on sekiz inçti. Aracımız aynı, aynı zamanda dört çarpı dört. yedi inç bir multimedyamız var burada arkadaşlar. Altında klima kontrol kumandalarımız, koltuk ısıtmamızın tuşları da aynı şekilde bulunuyor arkadaşlar. Ön tarafta koltuk ısıtma var, arka tarafta yok. Elegans paket bir araç için bu güzel bir özellik. Kol dayamamızın içi gayet geniş. Ön tarafındaki bu L formundaki yerde açılıp kapanabiliyor. Gayet güzel olmuş. Yalnız o L formundaki yer bana çok sağlam gelmedi. Bilmiyorum, yani çıkabilecek bir şey gibime geldi. Yani kolayca çıkabilecek bir şey gibime geldi. O yüzden fazla kurcalamak istemedim. Böyle bayağı gayet güzel açılıyor. İki tane bardaklığımız var arkadaşlar onun önünde. Onun önünde de bir tane gözümüz var. Orada da telefonunuzu şarj edebileceğiniz iki tane U S B girişimiz var. Herhangi bir elektronik cihaz takabilirsiniz. Arkadaşlar direksiyon Civic'ten alışık olduğumuz bir direksiyon. Hemen kapı içlerimizi göstereyim. Gayet yumuşak arkadaşlar. Ve piyano bilek detaylar da gayet güzel olmuş. Kapı kilidi klasik Japon aracı. Burada klima menfezlerimiz var arkadaşlar. Sol taraftaki klima menfezinden başlayıp sağ taraftakine kadar giden bir piyano bilek detayımız var. Bu gayet hoş görünüyor. Bunun benzerini ben Tucson'da da görmüştüm. Bu o yeni Tucson'da da görmüştük. Yani bu detaylar artık insanların hoşuna gidiyor. Artık araba firmaları bunu dikkat ediyor gibime geliyor. Yani çoğu araçta görüyoruz. Arkadaşlar hem sağ tarafta kilit tuşu var. Yani kapının merkezi kilit tuşu, hem de sol tarafta var. Bu güzel olmuş. Muhtemelen bir aile aracı olarak tasarlandığı için iki tarafa da koymuşlar ki hani solda anne baba, önde sağda anne baba, işte hangisi oturursa onlar kilitleyebilsin diye. Arka tarafa geçtik arkadaşlar. Arka tarafta pek anlatabileceğim bir şey yok gibime geliyor. Klima menfezi dışında. Ee, sadece bu diz ve baş mesafesinden bahsedeceğim. Ön tarafta ben rahatlıkla oturabiliyorken benim boyum bir doksan. Arka tarafta diz ve baş mesafem bu şekilde. Gayet geniş arkadaşlar. Yani bir jipin olması gerektiği seviyede. Klima menfezimizin altında da bir çakmaklık girişi var. U S B girişi yok. Arkadaşlar e, aracı çektiğim ortam biraz karanlıktı. Showroom'un arka tarafına koymuşlar. Kusura bakmayın, gerçekten özür diliyorum. Bundan sonra dikkat edeceğim. Telefonun flash'ıyla gerekirse gösteririm.
Bagaja geçiyoruz arkadaşlar. Bagajımız beş yüz altmış bir litre. Stepnemizi açıyoruz. Stepnemizde bizi lastik karşılıyor arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Artık çoğu araç e, lastik tamir kitine geçti. Arkadaşlar bagajımız elektrikli bir bagaj değil. Elegance pakette, üst paketlerde yani Executive'de ve Executive Plus'ta elektrikli açılır kapanır bagajımız var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.